Mutfakta en çok hissettiğim duygu heyecan ve mutluluk. Yeni bir şey yapmanın, yeni bir şey yapmanın mutluluğu açıkçası bizi en çok keyiflendiren şey. Tüm aşçılar için de öyle olduğunu düşünüyorum. Hem doğduğum, büyüdüğüm topraklar Karadeniz ve Akdeniz mutfağını çok seviyorum. Bunun için iki tane var. İlki, ilk stajımda, profesyonel mutfak stajımda gözümün önünde yaşadığım ağır travmatik bir olay. Bu beni meslekte daha dikkatli, daha anda olmamı, ne yaparsam yapayım farkında olmamı sağlayan bir olaydı. Şimdi bunu burada söylemeyeceğim ama. İkincisi ise MasterChef. MasterChef gerçekten benim için bir kırılma noktasıydı. Mutfaklar stresli, yoğun, uzun çalışma saatlerinden dolayı ister istemez gerginlikler olabiliyor. İster istemez yoğunluk anlarında krizler olabiliyor. Bunun için yapılması gereken sakin kalıp herkesi sakinleştirerek sıradan bir olaymış gibi, sıradan bir günmüş gibi bütün olaylara öyle yanıt vermeye çalışıyoruz. Yaşamış olduğum ve yaşadığım bunca zamanın tüm acısı, tatlısı, ekşisiyle hepsini bir tabakta toplarsam o benim şef tabağımdır. Bir yemeği ilk defa yaparlarken yapılması gereken önce nereden aldıysa o tarifi noktası noktasına uygun, düzgün bir şekilde yapması lazım. Baktık olmuyor, bu sefer özgün bir şekilde kendisinden de bir şeyler katarak deneyebilirler. Mutfakta en çok mevsiminde olan ürünleri çalışmayı seviyorum. Olabildiğince de hep mevsiminde olan ürünlerle çalışıyorum. Yazın domates varsa domatesi kışlık için hazırlarım ama kışın domates varsa domates kullanmam. Yazdan hazırladığım domatesleri kullanırım. Öyle söyleyebiliriz. Her şey mevsiminde taze güzel olur.